Of of, ne zaman kurudu da yaylanın otu, yaylanın otu. Uzak durma yarim de gel yakın otur, gel yakın otur.
Merhabalar sevgili dostlar, ben Sevda Gül. Umarım herkes iyidir. Herkesin hayatında her şey yolunda gidiyordur. Öncelikle bunu yürekten diliyorum. Memleketimiz Tokat'ta, Tokat'ımızın ilçelerinde, güzel yaylalarımızda şu sıralar gerçekten canımızı sıkan, moralimizi bozan, bizi böyle üzen bir takım çalışmalar yürütülüyor. Yaylalarımızın, havamızın, suyumuzu gerçekten talan etmeye çalışıyorlar şu sıralar. Bir takım zararlı maddelerle maden arama çalışmaları yürütülmekte. Bu demek bizim havamızın, suyumuzun, toprağımızın, doğamızın zarar görmesi demek, talan edilmesi demek, kısırlaştırılması demek, verimsiz hale getirmesi demek. Dolayısıyla biz Tokat'ımız ve Tokat'ımızın ilçelerinde, yaylalarında, köylerinde yürütülmekte olan siyanürle, zararlı maddelerle maden arama çalışmalarına karşıyız. Çünkü daha önce HES çalışmalarıyla alakalı doğaya vermiş oldukları zararı gözümüzde gördük. Biz artık doğaya, havamıza, suyumuza zarar verilmesini istemiyoruz sevgili dostlar.